Evet, 12 Nisan Çarşamba gününden herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün neler yaptık? Bugün 12 saatle günü kapattık. Her gün daha iyi yapacağız falan diyoruz ama yine ortalama 12 saatle günü kapatıyoruz. Aslında bir 20 dakika daha çalışabilirmişim. 23.40 yok 23,5 saat. Bugün neler yaptık hocam? Bugün AYT Kimya kitabımız artık son olarak kimyasal tepkimelerde denge kalmıştı. Pardon, ne dengesi ya? <laughs> Şuradan gelelim. Lewis formülleri. Aynen. Karbon kimyasına giriş kalmıştı. Karbon kimyasına giriş buradan hemen temizledik. Hızlı hızlı gösteriyorum. Tak tak. ÖSYM orijinal sorularla. Karbon kimyasına girişi de artık temizledik. Şimdi kitap bitti mi? Kitap bitmedi aslında. Ya bitti ama bitmedi. Kitabı tekrar bir gözden geçirmem lazım. Çünkü aralarda testlerim falan var. Yani yaklaşık kaç günde bitirdik? Geçen hafta pazartesi günü başladık işte. 7 10. gün olmuş ama aslında yani geçen hafta biraz adam akıllı çalışsaydık geçen hafta bitirebilirdik bence. Geçen hafta iyi çalışamadık. Öyle. Bu kitabı da tekrar bir gözden geçireceğim ve bu haftanın sonunda artık dokunulmayacak bir seviyeye getirmem lazım kitabı. Yani herhangi bir soru kalsın istemiyorum. Daha sonra ne yaptık? Daha sonra AYT matematiğe geçtik. AYT matematikte buradan ikinci dereceden denklemler vardı. Bunu da hemen temizlemem gerekiyor. Buradan 5 test çözdüm. Nereye kadar geldik? ÖSYM tadında sorulara kadar gelmişiz. Bu arada bu kimyayı halletmeden önce Kimya Bilen'den videoları izledim. 4 tane video vardı galiba. Onları falan izledik. Bir de kimya denemesi attık 2 tane. Kimya denemesi nerede hocam? 10. denemeyi attık. 9.75 net geldi. 10 doğru, 2 boş, 1 yanlış. Şurada bir periyodik cetvel sorusu. Beleş soru kaçırdık burada. Dengeye sanırım bir daha bir bakmam lazım benim. Onun dışında yine bir tane daha attım. 11 doğru 2 yanlış geldi. 10.5 net. İşte burada bir yine denge sorusu. Hız sorusu galiba bu. Ve bugün çalıştığım karbon kimyasına girişten bir tane yanlışım geldi. Yani şu yanlış çok koydu bize. Bu 3 numaralı SP hibritleşmesi yapılmıştır. Şu şeyleri de elektronları mı? Elektron çiftlerini de sayıyormuşuz. Yani unutmuşum soruyu çözerken. O şekilde iki tane de kimya denemesi atmış olduk. Onun dışında başka bir şey yapmadık. Bir daha bir matematik zamanımızı aldı. Bir de dediğim gibi bu videoları falan izlemiştim. Öyle.
Yarın ne yaparız? Yarın da işte matematikten devam ederiz. AYT matematikten. AYT kimya denemelerine devam ederim. Günde 2 tane falan atarım galiba. Akıyor yani. 2 tane atarım büyük ihtimalle. Sonra farklı denemelere falan geçeriz. Bir de şunu almıştım ben. TYT Fen için Apotemi'nin şunu almıştım. MSÜ'de 17 doğrum falan vardı galiba. 3 tane yanlış yapmıştım. TYT Fen'de de kavramları bazen unutabiliyorum böyle. Hemen unutulabilecek kavramları unutuyorum. Onun için de denemem var. Onu da yine günlük olarak atmam lazım. Bunu aldım. Bu işte deneme analizlerine göre çalışırım diye aldım. Belki sosyalini de alabilirim ama sosyalde yine denemeyle falan götürürüm galiba. Bakacağız hocam. O zaman başka söyleyeceğim bir şey yok. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.